Geçen hafta NASA'dan sızan bir belgede şu yazıyordu. İnsanlık zeki yaşamla ilk teması iki bin yirmi yedide kuracak. Evet, yanlış duymadın, uzaylılar. Ama dur, asıl bomba bu değil. bin dokuz yüz yetmiş yedide yakalanan bir sinyal var. Wow, sinyali diye geçiyor. Uzaydan gelen, açıklanamayan ve yetmiş iki saniye süren bir mesaj. Ve o günden sonra ne oldu biliyor musun? Sinyal bir daha hiç gelmedi. Ama sessiz kalmaları orada kimse olmadığı anlamına mı gelir? Düşünsene, milyarlarca galaksi, trilyonlarca gezegen, sadece biz mi varız? NASA eski çalışanlarından biri gizli bir röportajda şöyle demiş. Bize üst düzey temas gerçekleşti. Ama insanlar hazır değil. Kardeşim, belki gökyüzüne baktığında birileri de sana bakıyordur. Burası uzayda bir dakika. Ve bir şey diyeyim mi? Belki de o bir dakika seni çoktan izlediler. Takip et, çünkü bir sonraki videoda uzaylıların nerede yaşadığına dair şok edici teorilere giriyoruz.